Canlı yayında göstermeyeceğim sizi diye.
Aa,
Ya o yüzden.
aa, oldu mu şimdi? Olmayı böyle. <laughs>
Olmayı böyle.
Yani sen beni kıracaksın şimdi öyle mi? Yüzünü göstermeyeceğim yani.
Ha. Dur ben gideyim bir sorayım. Tamam, onlar da okey derse o zaman no problem.
Ya onlar bir abi onlar beni tanır yani. Ebrar Y K'nın selamı var de onlar illaki izin verir bence yani bana kızmazlar. <laughs> Harbiden gitti ya. Aso. Evet sayın seyirciler. Canlı yayında bir ilki yaşıyoruz şu an. Ee, İsmail Y K izin almaya gitti. Şok şok şok. Bence gösterir. Yani ben benim tanıdığım abim beni gösterir yani beni kırmaz.
Ya maalesef ya.
Dıt dıt dıt.
Maalesef.
Hayır dedi. Olamaz.
Hayır dedim, olamaz. Ya zaten ya ama zaten Ebrar da beni kırmıyor. Çünkü Ebrar bana dedi ki İsmail abicim sen kafana göre canlı yayın senin. E bu canlı yayın senin. Sen ne istersen, nasıl hareket istersen öyle yap. Ben sana yine kırılmam dediği için bana bir güç verdi. Ve ben de ona güvenerekten kendimi göstermiyorum.
Evet. Yani ben zaten senin Heh.
Ama sen bana desen ki, ama sen bana desen ki İsmail abi sen yüzünü göstermesen ben artık senin canlı yayınlarına gelmeyeceğim. Hayranlıktan çıkıyorum dersen ben seni kaybetmemek için gösteririm.
Ayrılmam canıma can katandan ayrılmam. Bırakma kollarından ayrılmam. Canıma can katandan ayrılmam. Bırakma kollarından. Sen ne yaparsan yap ben senin her zaman arkandayım abicim. Ee, gerçekten ben seni çok seviyorum.
Thank you. Hani sen benimdin.
Efendim?
Teşekkür ederim. Ben de seni seviyorum.
Ben de seviyorum da.
<laughs> Evet. Aa, dur bak kendimi gösterdim. Bak sol yanımda da kalp var. O beyaz kalbi görüyor musun?
Aa İsmail Y K.
Ya. <laughs> Bak kalbi görüyor musun? Burada sol yanım.
Sen de benim sol yanımdasın. Her zaman var olacaksın.
Seni çiçeklerle, papatya çiçekleriyle süsledim bak.
Ah canım, iki gözümün çiçeği.
Ya. Şimdi biraz daha gül eee, papatya koparıp oraya biraz daha kalp şekline getirmek istedim ama bırakalım dalında kalsın. Değil mi?
Aynen öyle.
Ee,
Bu arada şapka da aga, gözümden kaçmadı değil gördüm.
şap, şapkamı. Selamlar. Saygılar.
Ale Aleyna aleykümselam.